Baksana şunlara ya. Çok abi, çok. İleri gitsen var ya.
O ileri dolu ya.
O zaman okulda ben bir okula gideyim bakalım. 8 ilçenin köpeği de 8 ilçenin çöpü de buraya geliyor. Bu bölge bu popülasyonu kaldırmıyor artık. Ormanın içi köpek dolu, köyün içi köpek dolu, cezaevinin içi köpek dolu. Bunun bu sayının azalmadığı müddetçe burada büyük sıkıntı var köpeklerden. Getiriyorlar, bırakıyorlar, kulak küpeleri renkli çoğunun. Buranınki turuncu, başka ilçeninki yeşil. Tamamı burada bulursunuz. 8 ilçenin köpeğini de burada görürsünüz yani. Bir de çocuklar 100 metre yer için 100 metre okula mesafede yürüme gidemiyor. Yani otobüs bekliyor, otobüsle gidip geliyorlar yani. Bu mahalle içinde zaten dolu. Her bir çöp kovasının Yal kabı olarak kullanıyorlar. Yani her bir çöp kovasının yanında 10 tane köpek yani bu.
Köpeklerden çok rahatsızız. Köpekleri toplatamıyoruz. Çocuklar okula dahi ben kendi torunumu kalkıp sabahına kendim yolcu ediyorum. Tamam mı? Çok rahatsızız yani. Saldırıyorlar. Bir poşet görseler köpekler poşete saldırıyorlar. Aç hayvanlar. Tamam mı? Bunun için yani bunların toplanmasını istiyoruz.
Biz köpeklerden rahatsızlık. Köylü olarak ve cezaevi olarak biz köpeklerden rahatsızlık. Neden dersen buraya çoluk çocuk ziyarete geliyor. Bayan geliyor. Korkudan her an her yerde köpek saldırıyor. Köpekler köyde de aynı, burada da aynı. Ondan sonra bizim köyümüzde ne hayvan yapabiliyoruz ne tavuk yapabiliyoruz. Çocuk okullara gidemiyor çocuklar. Tamam mı? O yüzden biz köpekleri toplanmasını istiyoruz.
Ben sabahları çocuklar geliyor benim sabahına yatakta rahatsız diyorlar. Okula gidemiyor çocuklar. Ben de mecbur oldum, kalkıyorum çocukları okula gönderiyorum. Köpeklerden geçemiyor çocuklar.
Çocuklar sabahleyin sıkıntı, akşam sıkıntı, gece bu çocuklar oynuyorlar hani. Onlar gece de durmuyorlar. Her geçen gün sayı artıyor. Mezarlıklar doldu. Hani burada bazen 30-40 tane köpek oluyor. Yani hani bakarım diyenler gelsin alsın. Hani biz burada sonuçta burası köy bir yeri ya. Burada mahalle ya hani burada çocuklar için çok sıkıntı var. Yaşlılar için herkes şikayetçi.
Buranın bakkalcısıyım. Sabahları çocuklar okula gidemiyor. Ondan sonra vatandaş ekmek almaya bakkala gelemiyor. Burada zorluk yaşıyoruz. Yerimden kalkıp vatandaşı ben yolcu ediyorum, ekmeğini veriyorum, önüne çıkıyorum. Çok aşırı bir miktarda köpek var. 30-35 adet köpek var. Birkaç tanesi saldırgan. Yani çok sıkıntılı. Hem de aç sefil de kalıyor köpekler. Bunlara derhal toplanmasını istiyoruz.